Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2 dakikalık Roblox videosu açacağız. Şimdi ben biliyorsunuz ki Brawl Stars niye videosu atmıyorsunuz diyorsunuz. Ben Brawl Stars videosu açacağım. Yarın. Yarın açacağım Brawl Stars videosunu. Bu arada siz de Brawl Stars videomu atmak istiyorsunuz. Bu kanala abone olup bildirimleri açmayı, videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir tane şu topladık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kutu açılımı videosu yani gelmesini istiyorsanız bu videoya 3 like gelsin. Çünkü kutu açılımını istiyor musunuz bilmiyorum. Yani kutu açılımını yani çok isteyen kişimiz var. O kutu açılımında ben biriktiremem kutuları. Yani biriktiririm ama sorun. Yani arkadaşlar o kadar yani kutu biriktiremem. Şimdi videoya bir gelelim. Şimdi arkadaşlar ne ara basanlar varmış aranızda. Dur. Ron. Arkadaşlar yani bir haftanı zaten zor oldum arkadaşlar. Bir Robit bu de bugün kastım sabahtan akşama kadar. Şimdi 179 bin liramız var. Gitti. Arkadaşlar bir de bu kadar, görüşmek üzere.